Evet, maç hakkındaki görüşlerinizi alalım.
Ligin ilk deplasman maçına <clears throat> Keşan deplasmanında geldik. Ee, aslına baktığınız zaman biz çim sahada oynayacak diye bir hazırlık yapmıştık ama malum sebeplerden dolayı sahada bir bakım çalışması varmış ama suni çimde oynamak zorunda kaldık. Bu bizi aslında birazcık üzmedi değil. Gerçekten hani çim sahada oynamak, suni çimde oynamaktan her zaman çok daha avantajlı ve sağlıklı. Öncelikli olarak sağlık açısından suni çimde oynamamız bence tüm sporcular için sıkıntılı bir durum. Keşan çok güzel bir camia, güzel taraftarları var. Gerçekten e, şu an maddi imkansızlıklarla boğuştuğuyla alakalı bilgiler aldık. Bu konuda çok üzüldük ama maçın geneline geldiği zaman aslına bakıldığında ilk on beş yirmi dakika çok kıyasıya, çok ciddi bir mücadele vardı. Bizim direkten dönen toplarımız, rakip takımın Keşan'ın iki tane direkten dönen topu. Hani gerçekten onlardan bir tanesi gol olsaydı belki de çok daha farklı bir maç izliyor olabilirdik. Fakat e, rakibin eksik kalmasıyla oyun üstünlüğünü de tamamen elimize alıp daha sonra da skor önünü alamadık yani. Artık biz de erken değişiklikler yaptım. Aslında skorun böyle olmasını çok fazla istemezdim. Yani sonuçta rakip takım da emek harcıyor. Onların da buraya gelen seyirciler önünde bu kadar rencide olmasını kesinlikle istemezdim. Hani affola bir kusurumuz, bir eksiğimiz varsa. İnşallah bundan sonraki maçlarda Keşanspor'a başarılar diliyorum. İnşallah biz de kendimiz basamakları bir bir çıkıp inşallah bu sene hedeflediğimiz üçüncü lige tekrar geri dönmek istiyoruz. Dediğim gibi buraya gelen seyircilere, bütün herkese çok teşekkür ederiz. Keşanspor'a da bundan sonraki maçlarında başarılar dileriz.
Hocam, haftaya kiminle oynuyorsunuz?
Haftaya Yalova Yeşilova ile oynayacağız. Kendi sahamızda. Bizim sahamızda da aslında ufak bir problem var. Çimin belli bir bölgesinde. İnşallah biz de o çim sahamızın o bölgesini de eğer sağlıklı bir şekilde kullanabilirsek en azından oyun oynamak için, futbol oynamak için her zaman e, güzel sahalarda, elverişli zeminlerde oynamak futbolcu sağlığı için de çok iyi. Güzel futbol oynamaya çalışan takımlar için de çok önemli, çok değerli. Durum bu şekilde. İnşallah önümüzdeki maçı da kazanıp tekrar yolumuza dolu dizgin gitmek istiyoruz.
Hedefiniz üçüncü lig.
Kesinlikle hedefimiz birinci olarak şampiyon olup tekrar hani asıl bizim kendi ligimiz olan üçüncü lige dönmek istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki biz otuz yedi yıl bir fil üçüncü ligde, hatta bir yılda ikinci ligde olmak üzere profesyonel bir kulübüz zaten. Ee, bir takım aksaklıklardan dolayı, pandeminin vermiş olduğu durumlardan, sebeplerden dolayı kulübümüz dört yıl önce Bal Ligi'ne düştü. İnşallah bugün, bu yıl bu ligden inşallah kurtulmak istiyoruz. Tek temennimiz bu yönde. Bütün çalışmalarımız, bütün gayretimiz, gerek kent dinamiklerimiz, sivil toplum örgütlerimiz, yöneticilerimiz, belediye başkanımız gerçekten çok ciddi bir, e, bu sene bir güzel bir oluşum oluştu. İnşallah biz de sezon sonunda bu oluşumu şampiyonluk kupasıyla taçlandırmak istiyoruz.
Teşekkürler.
Ben